Minecraft ama sarıya dokunursam video biter. Evet. Amacımız altın bulmak. Altını bulduğumuzdan bitecek, yoksa kazarsak tabii ki sarı olduğundan video biter. Hadi. Tabela mı? İzleyiciler like atarsa bir yere ışınlanacaksın. Aman boş iş ya. Like atsanız nereye ışınlanabilirim ki? Bura güzel bir maden gibi görünüyor. Amanın baby, bebek zombi. Ne yapmalıyım? Hemen like atın. Neredeyim ben? Neredeyim? Neredeyim ben? Allah Allah. Ne? Ölmemem lazım. Sarıya değmemem lazım. Bu ne? Eğer MMC yapamazsam video biter.